Dünya medyasının endişeyle izlediği İran'daki olaylar neredeyse 3 ayı geride bıraktı. Ne Tahran yönetimi ne de eylemciler geri adım atıyor. Bu da sokaklardaki şiddetin dozunu artıran bir süreci beraberinde getiriyor. İdamların infazı tepkinin en büyük sebeplerinden. Avrupa Birliği Tahran'ı vazgeçirebilmek için yeni yaptırımları devreye almaya hazırlanıyor.
Tepki çığ gibi büyüyor. Sokaklar yangın yeri. İran rejimi ikinci idam cezasını uyguladı. Bu infaz eylemlerin daha da artmasına sebep oldu. Mahsa Amini'nin öldürülmesiyle başkent Tahran karışmıştı. Olaylar kısa sürede ülke geneline yayıldı ve rejim karşıtı eylemlere dönüştü. Geçen 3 ayın ardından göstericiler hakkında verilen idam kararları onandı ve infazlar gerçekleşmeye başladı. İlk olarak 23 yaşındaki Muhsin Şikari gitti dar ağacına. Tahran'dan geçen pazar gelen haber biraz da olsa umutları yeşertmişti çünkü ikinci infaz ertelenmişti. Ama acı haber bir gün sonra geldi. 23 yaşındaki sporcu Macit Rahnavard ailesine bile haber verilmeden idam edildi.
The religious paramilitary Basij militia.
Bu haber sokakları bir kez daha karıştırdı. Besic karargahını basan eylemciler binayı ateşe verdi. Bir kadın gösterici ise verilen kararı boynuna geçirdiği ilmekle protesto etti. Ailelerin yaşadığı acı tarifsizdi. İdamların gerçekleşmesine dünyadan da büyük tepki var. Avrupa Birliği İran'a yeni yaptırımlar uygulamaya hazırlanıyor. Tahran yönetimi de eylemciler de geri adım atmaya niyetli değil.